Bir dövme silim işlemi. Gel böyle görsünler. El üstüne yapılmış bir dövme. Hep söylüyorum, el üstüne dövme yapmayın, sonra pişman oluyorsunuz diye. Bakın böyle bir dövmemiz var el üstünde. İşlemde kesinlikle yakma falan olayımız yok. Cihazımız bak, boş tene atış yaptığımda hiçbir şekilde etkisi yok. Bak şu an boş tene atış yapıyorum. Hiçbir etkisi yok. Sadece dövme boyasına duyarlı. Dur şimdi. Boyanın üstüne atış yapıyoruz şimdi. Bekle, bir şey yok. Bakın göründüğü gibi attığımız yerler gidiyor. Şu an bakın. Çoğu gitti. Bakın burası gitti. Şuraya atış yapacağız şimdi. Şurada birazı kalmış. Bekle. Bekle. Bu öyle bitiyor. Bitti. Tamam.